Herkese merhabalar. Last of Us'ın final bölümüne hoş geldiniz. Son bölümde Ellie ile beraber e, son bir kanalizasyon böyle e, geçit altı gibi bir yerden geçtik. Zürafalarla karşılaştık. Güzel bir iki anı yaşadık, an yaşadık. E, ama en sonunda Ellie neredeyse boğuluyordu ve biz ateş böceklerine ulaşmaya başladık. Daha doğrusu onlar bizi yakaladı. Ve şimdi Ellie'yi ameliyata götürüp beynindeki o tümörü, işte mantarı çıkarmaya çalışacakları için Ee, Joel buna izin vermeyeceği için, kendi kız yerine koyduğu için, artık bir kez daha kızını kaybedemeyeceği için Ellie'nin ameliyatını engellemeye çalışıyor. Ve son bölümde de bu ameliyatı engellemeye çalışacağız. Adamlar buradan geliyor. Arkadan dolaşalım biz. Şunu alalım. Nerede bunlar? Gireceğiniz mi içeri? Yok. Neyse, zaten tuvaletmiş burası. Arkayı dönmeyin. Bakma arkana. Bir kişi burada, bir kişi oraya bakıyor. Geleceğim buraya. Ah, diğer tarafa gitti.
Any surprises for you?
Ops. Şöyle çık tekrar.
I got visuals on the smuggler!
Bu nereden geldi elimize? Şu silah nereden geldi elimize? Şunu değiştir. Pompalı yap. Şunu da değiştir. Tüfek yap. Bir de gitti. Bu da gitti. Oha. Ne var la senin elinde? Oy. Canımızı doldurmamız lazım çok acil. Aha. Diğer nerede? Tam kaçtı. Mermi falan var mı senin? Yok. Ops, kaçırdık. Şöyle geçelim. Şu adamın elindeki silahı alabiliyor muyuz? Taramalı vardı adamda. Aldık. Vallahi aldık. Şunu değiştirelim pompalıyla.
Arkadan dolanalım. Dolanamıyoruz. Kimse var mı? Var. Öleceğim mi? Kaç tane pompalı mermisi yedim? Şunu alayım da. Diğer nerede? Burada var. Güzel. Üç tane mermisi kaldı. Var mı mermisi bunun? Var. Ops. Lan öleceğiz, dur. Şunu da alalım. Canımızı dolduralım. Var mı bunlarda mermi? Yok. Nereye gidiyoruz? Çıkış nerede? Şu taraftan. Var mı burada bir şey? Var. Aha. Yokum ben, size devam edin hadi. Ne ara geldiniz ya? Şunu alayım da. Nerede onlar? Evet. Tekrar canımızı dolduralım. Bir. İki. Çakı da yapalım. Tamam. Var mı silahınız? Merminiz? Aha var. Nerede bu ev? Oradan mı geleceğiz? Şunu da alalım. Dört mermi nedir de? Var mı burada bir şey? Bandaj. Burada bir şey yok. Etrafta bir şey var mı? Cam. Yok. Devam.
Güzel. Çık hemen. Bu kat değil. En üst kat demiştim o. Top floor. Sanırım burası. Var mı kimse? Ne? Kayıt cihazı. Şurada bir oda var. Girebiliyoruz mu? Yok, kilitli. Aç hemen.
All right.
Ne var? Ateş böceği kolyesi. on tane. Şu mermisi. Şunu dolduralım da. Oo, bu kadar silah verdiğine göre bayağı kapışma çıkacak. Şunu da alalım. Çakı yapabiliyor musunuz mu? Yapamıyoruz. Sağlık çantası yapalım bir tane. Bir tane motorumuz var. Bir tane bomba yapalım. Hops, şunlara bakalım. yirmi beş. Üretim hızı. At hemen ya. Savaş sırasında lazım olur. Şunu alalım elimize. Ne taraftan? Nereden gideceğiz? Ne var burada? Malzemeler. Var mı burada bir şey? Yok. Burada bir şey var mı? Merlin'in günlüğü. Sonunda Utah, şey, Utah sınırını geçmeye başlayarak birkaç gün içerisinde diğerlerine katılmış olacağız. Bugün ekiplerin keyfi yerinde. Geçen hafta Greg ile Tanner vefatından bu yana moralleri yerine gelmeyeceğine endişeliydim. Yeniden güldüklerini duymak çok güzel. Robin yanıma gelip şöyle dedi. Bize göz kulak olduğu için teşekkürler Merlin. Ufak bir jest, ol-, jest olsa da buna ihtiyacım vardı. Ellie hiç gel- gelmemişti. Hastaneye vardık. Bir kutlama vardı. En azından diğerleri için. Sanırım eski dostlarını gördükleri seviniyorlardı. Son on sene aşkındır görmüyorduk. Ben yetersiz bir askerim demiş kendi için. Karanlık yolunu kaybettiğinde ışığı aramaya bak. Kız hayatta şu an onun üstünde deneyler yapıyorlar. Heyecanlı mıyım, korkuyor muyum yoksa merak mı ediyorum emin değilim. Tek bir şey, tek bildiğim şey ellerimin tir tir titriyor olması. Ama madem öyle niye ellerin üzerinde deney yaptı? Ne o? Aha, askerler.
Yeah, that's it. I'm coming, Ellie.
Geliyorum. Şurada iki kişi var. Ne iki kişi? Bayağı kişi var. Şöyle atarsak ne olur?
Sistem bizi göremezler. Şurada biri var.
The fuck? Let's do this!
Aa, ışığı yakınca fark ediyor bunlar. Oha oha. Yakala yakala.
Is she worth all this?
Kaç kaç kaç. Biri kaç. Hemen sağlık çantası basalım. Oo, zordu bak bu. Işığı yakınca fark ediyor bunlar. Işığı kapalı gideceğiz. Tamam. Koş koş koş. E, bizi öbür tarafta sanıyorlar. Şurada üç iki üç kişi var. Al şunu.
What you got?
Şimdi bunu şöyle atarsak. Şöyle atalım. Şunu da şöyle attık mıydı? Ona onunla uğraşırken aç kapıyı. Güzel. Buradan da yırttık.
That should buy me some time.
Nerede? Burada mı? Yok. Ne var burada? Mahallenin kayıt cihazı iki.
Hey, Anna. It's been a while since we spoke. I, uh, I just gave the okay to proceed with the surgery.
Evde pek seçenek yok.
I really doubt I had much of a choice.
Bana sorarsan hepsi formaliteden. Formaliteden ibaretti.
Asking you was more of a formality.
Şunu bilmeni isterim ki bunca yıl boyunca sözümü tuttum.
I need you to know that I'd kept my promise all these years.
Yapman gereken şey, yapman gereken onca şeye biraz daha hızlı mı kaysak?
Despite everything that I was in charge of, I looked after her.
Yapmam gereken onca şeye rağmen ona göz kulak oldum.
I would have done anything for her, and at times,
Onun için her şeyi yapardım ama şimdi, şimdi bizi kurtarmak için bir, bir şans var.
here's a chance to save us.
Hepimize.
All of us.
Amacımız buydu. Amacın.
This is what we were after. What you were After.
Benden kaçakçıyı öldürmemi istediler. Bu testte bu seçimin ağırlığını anlayabilecek
They asked me to kill the smuggler. I'm not about to kill the one man in this facility that might understand the weight of this choice.
tek kişi sensin büyük ihtimalle. Yani tek adamı öldürmenin yanlısı, yanlısı değilim.
Maybe
Belki o beni affedebilir.
he can forgive me.
Ah seni özlüyorum ana. Kızın yakında sana kavuşacak.
Oh, I miss you, Anna.
Annesi ölmüştü, kız ölecek ya. Ama buradan gelmeden ben gideyim. Bu taraftan. Buradan. Aha içerideler. Açın kapıyı. Aç aç aç.
Sweet Jesus.
Doctor?
What are you doing in here?
Bırak Ellie'yi.
I won't let you take her.
Bırak onu.
This is our... Don't come any closer. I mean it.
Hadi geç ya. Tch. Kardeş çekil. Çekil. Çekil dedim.
You fucking animal!
Kes.
Come on, baby girl. I got you.
Hadi gel.
I got you.
Ya. Aha geliyorlar.
Oh, shit.
Koş. Ne taraftan? Burası değil. Buradan.
Shit. I'm getting you out of here, girl. I got you. I got you.
Tuttum seni Ellie. Tuttum seni.
Come on.
Kendine gel.
God damn it, which way? We're okay. We're okay.
Nerede? Nerede bu? Aha karşıda.
I said get back!
Etmeyin lan ateş. En son böyle ateş ettiğinde kız kucağımda ölmüştü.
Stop!
Oh. Gidiyoruz. Gidiyoruz Ellie. Çok az kaldı.
You can't save her.
Merlin yapma.
Even if you get her out of here, then what? How long before she's torn to pieces by a pack of clickers? That is, if she hasn't been raped and murdered first.
It ain't for you to decide.
It's what she'd want. And you know it.
Olmaz. Bir kez daha salak gibi kızımızı kaybedemeyiz.
Look, you can still do the right thing here. She won't feel anything.
Yapma. Gidiyoruz mu? Oh. Neydi o?
Ah, what the hell am I wearing?
Aa, almışız Ellie'yi de.
Just take it easy.
Tüh.
Drugs are still wearing off.
What happened?
We found the fireflies. Turns out there's a whole lot more like you, Ellie.
Oha.
People that are immune. There's dozens, actually.
Hı.
Ain't done them a damn bit of good, neither. They've actually...
Vay, Merlin'i bulmuşuz.
They've stopped looking for a cure. I'm taking us home. Sorry.
Vay.
Wait! Let me go. Please.
You just come after her.
Joel'un karanlık yüzüne bak sen. Joel'a bak. Ellie'yi korumak için her şeyi yapıyor ya. Bildiğin insanlık mı kurtaracak, Ellie mi kurtaracak dendi ve Ellie'yi seçti adam. Hem de gözünü kırpmadı.
Well, looks like we're walking.
Hadi. Aa, Ellie'yi mi verdi bize?
Should be a straight shot through here.
Aa, yine Ellie'yi verdi.
All right.
It's actually kind of pretty, ain't it?
Yeah.
Geçelim.
All right. Now watch your head going through.
Here. I got it.
Oh,
Teşekkürler.
feeling my age now.
Tüh. Var mı etrafta bir şey?
Don't think I ever told you, but uh, Sarah and I used to take hikes like this. I think, uh, The two of you would have been friends.
Bence de.
You really would have.
Manzaraya bak.
I bet I would have.
Şu güzelliğe bak ya. Ne var burada? Araba. Var mı içinde bir şey? Aha, çizgi roman. Güzel. Joel neredesin? Aha. Hadi gidelim.
Oh. Right down there.
Aa, geldik. Jacksonville.
It's a little bit further now.
Hop. Bir el atsana.
Here, I got you.
Hoppa.
All right, come on.
Hey, wait.
Ne oldu?
<sighs> Back in Boston, back when I was bitten, I wasn't alone.
Kim vardı yanında?
My best friend was there,
En iyi arkadaş.
and she got bit too. We didn't know what to do. So she says, let's just wait it out. You know, we can be all poetic and just lose our minds together.
Hı.
I'm still waiting for my turn.
Ellie,
Ne saçmalama.
Her name was Riley, and she was the first to die. And then it was Tess, and then Sam.
none of that is on you.
Oh, you don't understand.
I struggled for a long time with surviving. And you, no matter what, you keep finding something to fight for. Now, I know that's not what you want to hear right now, though, but it's...
Swear to me.
Ne için?
Swear to me that everything that you've said about the Fireflies is true.
Hayda.
I swear.
Vay.
Okay.
Naughty Dog. Ah, Neil Druckmann. Güzel oyundu. Geçebiliyor muyuz? Filmi geç. Evet arkadaşlar, Last of Us'ı böylece bitirmiş olduk. Bu muhteşem, ben, bence muhteşem hikayede bana eşlik ettiğiniz için toş-, çok teşekkür ederim. Eğer bölümler, hikaye hoşunuza gittiyse lütfen kanala yorum yaparak, beğenerek, bunları göstererek bana destek olursanız çok teşekkür ederim. Çok mutlu olurum. Bir sonraki oyun serisi için ilk başta araya kısa bir başka bir oyun sıkıştırmayı düşünüyorum. Böyle hani uzun hikaye oyunlardan çok kısa tadımlık oyun tarzı bir şey düşünüyorum. Ondan sonra da imkanım olursa Last of Us ikiye devam etmeyi düşünüyorum. Tabii başka bir oyun girmezse araya. Hikaye böyleydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.